Sai Pulkit'ten Shruti'nin ameliyatını yapmasını istiyor. Sai'nin Virat'ın Shruti'nin çocuğunun babası olduğunu düşünür ve ağlar. Sai Virat'la birlikte geçirdiği anları hatırlar. Pulkit Sai için endişelenir ve Sai'nin yanına gelir ve onu teselli etmeye ve ayağa kaldırmaya çalışır. Pulkit Virat'a karşı öfkesini dile getirir ve Sai'ye, Virat'ın nasıl bu kadar alçalabileceğini sorar. Sai ona, Virat'ın Shruti ile bir buçuk yıldan fazla süredir ilişkisi olduğunu anlatır. Pulkit şok olur ve Shruti'nin bu gerçeği bilip bilmediğini sorar. Sai ona, bunun kendisini endişelendirdiği için düşünmek istemediğini, Virat'ın kendisini bu kadar kötü bir şekilde aldattığına inanamadığını söyler. Pulkit, Sai'ye hastaneden ayrıldıktan sonra kendisinin de hastaneden ayrıldığını ve Shruti'nin ameliyatını yapmayacağını söyler. Sai sakinleşir ve bir doktor gibi düşünür ve sonra Pulkit'e, ameliyatının kritik olduğunu ve Shruti ile bebeğini kurtarmak için sadece onun yapabileceğini söyler ve bir doktor olarak bunu yapmasını rica eder. Pulkit ise doktor olmadan önce bir insan olduğunu belirtir ve Sai'nin isteğini reddeder. Sai gözyaşlarını siler ve sonra Pulkit'e, özel hayatıyla profesyonel hayatını birbirine karıştırmamasını söyler. Pulkit, Virat'ın ihanetini ailesine anlatmaya çalışır. Ancak Sai onu durdurur ve Pulkit'e, Virat'ın ailesi gerçeği duyduklarında yıkılacaklarını ve buna dayanamayacaklarını söyler ve Pulkit'ten bunu yapmamasını ister. Bu sırada hastanede olan Shruti endişeli bir şekilde Virat ile konuşur ve Virat'a, karısına neden kendisinden bahsetmediğini sorar ve ona, Sai'nin kendilerini böyle görmesinin çok üzücü olduğunu ve kendileri hakkında yanlış düşündüğünü söyler ve Virat'tan, Sai'ye gerçeği söylemesini ister ve ona, zaten kendisine çok yardım ettiğini, bundan sonra kendi başının çaresine bakabileceğini söyler. Virat ona, Sai ile neler konuştuğunu sorar ve ona, Sai ile arasında artık hiçbir şey kalmadığını söyler. Shruti, Virat ve Sai arasındaki sorundan dolayı kendini suçlar. Bu sırada Sai Pulkit'e insanları koruma yeminini hatırlatır. Pulkit ona, böyle bir durumda bile nasıl sakin kalabildiğini sorar. Sai Shruti'nin bebeğinin kendisi olmasa yetim kalacağı sözlerini hatırlar ve Pulkit'e, belki Shruti'nin de Virat'a güvenmediğini söyler. Sai Virat'la geçirdiği anları hatırlar ve Virat'ın harika bir baba olacağını düşündüğünü söyler. Sai, Pulkit'e kendisine diğer herkese davrandığı gibi davranmasını, Virat'ı kendisiyle ilişkilendirmemesini ve doktor olarak işini yapmasını söyler.
Bu sırada Shruti ağlar ve Virat'a, mutluluğunu Sai'nin üzüntüsü üzerine kuramayacağını söyler ve Virat'tan, Sai'ye gerçeği söylemesini ister. Virat Shruti'ye, Sai ile ilişkisinin en başından beri sorunlu olduğunu, kendisini suçlamamasını söyler. Shruti ona, ailesinin olmadığını ve kimsenin kendisi için onun gibi bir şey yapmadığını, ona bir borcu olduğunu ve bunu nasıl ödeyeceğini sorar ve Virat'a, Sai'ye gerçeği söylemesi konusunda ısrar eder. Virat Sadananda verdiği sözden bahsetmeyi reddeder ve Shruti'ye, Sai'ye acı çektirmekten zevk aldığını mı düşündüğünü bağırarak sorar ve ona, Sai'nin kendisine güvenmediğini, aksi takdirde gerçeği söylemesini bekleyeceğini söyler. Shruti ameliyat olmayı reddeder, Virat ona öfkeli bir şekilde ne dediğini sorar ve sonra Shruti'ye, ameliyatının önemini anlamasını sağlar ve kendine bakması için onu ikna eder. Shruti kalkmaya çalışır, ancak Virat onu durdurur ve Sai'nin bağımsız bir kız olduğunu ve kimsenin onu kararından etkileyemeyeceğini söyler ve onu, Sai'nin kendisinden ayrıldığı için kendini suçlamasını engeller. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.